Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, e, borsa yine böyle kararsızlıkla haftayı kapattı. E, bazı hisselerde e, güzel yükselişler gördük, bazılarında düşüşler oldu. Yani aslında bugün biraz negatif açıldı. En azından benim portföyüm açısından bu şekildeydi. E, çok kararsızdı borsa. Şimdi e, bugün biraz e, borsada felaket tellalları ile ilgili konuşmak istiyorum. Mesela bazı e, hisselerde de bunu yaşıyoruz. Ge- genel anlamıyla borsada, endekste de yaşıyoruz. E, az bir şey e, yükselişler olduğu zaman hani çok fazla yükseldi, borsada görürsünüz küçük yatırımcı mağdur olacak, işte bütün e, her şey küçük yatırımcıya yüklenecek, borsa patlayacak, e, elinizde patlayacak, batacak, şirketler bir anda gümleyecek, göreceksiniz falan gibi felaket tellalları eğer ki piyasaya çıkmış bağır bağır bağırıyorsa, yani seslerinin çıktığı kadar her yerde bu tip insanlar varsa, mesela bir hisse senedinden örnek verelim. Bir hisse senedinde işte çok fazla zarar ettim, bir aydır süründürüyor, iki aydır süründürüyor. Ee, çok kötü bir hisse, işte patron, e, dünkü videomuza özellikle çok fazla bu, bu tarz e, yorumlar yapmışsınız. Patron hisse satıyor, e, sürekli satıyor, çok büyük satışlar yapıyor. İşte e, patron hissesine güvenmiyorsa ben niye güveneyim? Bu hissedeyim bir aydır işte süründürüyor, bölünmeden beri çok kötü gibi böyle, ya da endeks üzerinde konuşalım. Dünkü videoyu boş verelim ya da bir hisseyi boş verelim. E, endeks için e, çıkıp üstadlar, yüz binlerce takipçileri olan kişiler, borsa çok şişti, borsa çok pahalı, işte göreceksiniz küçük yatırımcı girdi, altı yüz bin kişi, e, bütün piyasa, işte bütün e, olumsuzluklar onların üzerine yıkılacak. Bunları göreceksiniz önümüzdeki günlerde. İşte e, şöyle çizgi çektim, yükseliş trendi. İşte görüyor musunuz ne kadar çok yükselmiş borsa, işte teknik analizde şu indikatör, şu indikatöre göre şuraya düşebilir, orayı da kırarsa şuraya düşebilir, burayı da kırarsa buraya düşebilir diye yorumlar çok fazla piyasada dönüyorsa, yani herkes borsanın düşeceğine inanıyorsa, çok yükseldiğine, çok pahalı olduğuna inanıyorsa, inanın ki borsa genelde tarihine bakarsak bu tip konuşmaların olduğu her zaman yukarıya doğru ters köşe yapıp yükselmiştir. Ya da bir hisse senedinden artık herkes yılmışsa, bıkmışsa, kaçmaya çalışıyorsa, kurtulmaya çalışıyorsa o hisse senedi her zaman en makul alım seviyelerinde ve yukarıya doğru hareket edecektir. Hiçbir zaman beklenenler, özellikle küçük yatırımcıların beklediği şeyler borsada gerçekleşmiyor.
Şu an endekste, borsada çok ciddi yukarıya da gidebilir, aşağıya da gelebilir. Ben yukarıya gideceğini düşünüyorumdur. Başka birisi düşeceğini düşünüyordur. Elbet ikisinden birisi olacaktır dostlar. Hiç kimse gerçekten ne olacağını bilemez. Sadece tecrübeleriyle insanlar e, öngörülerde bulunabilir, fikirlerini beyan edebilir, tahminlerde bulunabilir aslında. Aslında borsanın yukarıya mı aşağıya mı gideceğini hiç kimse bilmez. Ama gerçekten de bir şey kötülendiği zaman ben çok seviyorum. Eğer ki bir hisse senedi çok kötü, işte beş aydır süründürüyor, üç aydır süründürüyor diyorlarsa ve zirvesinden de çok uzaklaşmışsa, düşmüşse ben o tip hisseleri alıp gerekirse beş ay daha kendim beklemeyi çok seviyorum dostlar. Çünkü e, bu tarz konuşmalar olmaya başlamışsa bilin ki tam tersi yönde hareketler başlayacaktır. Mesela bir şeyler ucuzsa, e, temel verilerine baktığınız ucuz, tekniğine baktığınız ucuz, e, gerçekten de makul duruyorsa, uygun duruyorsa ama yatırımcılar buradan uzaklaşıyorsa, çıkıyorsa, kaçıyorsa yani neden? İşte iki aydır şöyle hareket yaptı, yükselir gibi yaptı, düştü, işte beni şu kadar zarara uğrattı, Ahmet'i bu kadar zarara uğrattı, işte bu hisse kötü, bu hisse berbat gibi konuşmalar bir hisse üzerinde özelinde konuşuluyorsa ya da zamanında şöyle spekülasyon yaptılar bu hisseyle, işte şu şekilde yükselttiler, böyle düşürdüler, çok kişi mağdur oldu gibi konuşmalar bir hisse özelinde yapılıyorsa bilin ki doğru zamanda doğru hissedesiniz. Mesela ben bu tip hisseler yorumladım. Bunlarla ilgili işte siz biliyor musunuz şu zaman şöyle hareketler yaptılar, işte bu hisse hiç güvenilmez gibi yorum yapılan hisselerin hepsinin çok güzel yükseldiğini gördük. Neden görüyoruz bu yükselişleri? Çünkü borsada düşmesi için bir sebep yok. Ya şöyle düşünün. Dün e, asgari ücret zammı açıklandı. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. E, sekiz bin beş yüz lira asgari ücretin e, rakamı oldu. Vatana millete hayırlı olmasını diliyorum. Ama bugün güne uyandığımızda, hatta bugünü bile beklemeden birçok üründe e, çok ciddi, yani kırk liralık ürünün seksen lira olduğunu gördük ki yılbaşı da daha geçmedi. Yani Ocak bir olmadı. Asıl zamları biz Ocak birde göreceğiz. Yani yılbaşı geçtikten sonra göreceğiz. Ona rağmen şimdiden yangından mal kaçırır gibi birçok ürüne ciddi zamlar geldiğini gördük asgari ücretin artışıyla. E şöyle düşünün. Şimdi bir şirket olduğunuzu düşünün. Borsada işlem görün ya da görmeyin, fark etmez. Bir şirketsiniz ve çalıştırdığınız personellerin maaş giderleri arttı. Yarın e, S G K giderleri de artacak.
E bu iş yerinin elektrik faturası giderleri de artıyor. Maalesef ki enerji faturaları e, zamlanıyor, sürekli artıyor. Enerji giderleri çok fazla artıyor. Önceden iş yerleri e, kira dertleri vardı. Şu anda faturaları daha büyük dert ediyorlar. O duruma geldiler ki keza kiralar da işte ev fiyatları da arttı. Her şey arttı. Aldığınız marketten tüm ürünler arttı ve bunları üret, üreten firmaların hisse senetlerinin fiyatlarının düşmesini bekliyorsunuz. E, borsada böyle düşüşler çıkışlar olabilir ama reel anlamda bu hisselerinde, yani bu ürünleri zamlı birçok ürünü aldığımız e, ürünleri üreten firmaların hisse, hisse değerlerinin, hisse fiyatlarının düşmesini beklemek biraz saçmalık oluyor. Çünkü hani her şey yükseldiği için zaten borsa bu kadar yükseldi ki e, şu anda dolar kuruna baktığımızda dolar e, bazında gerçekten de borsamız hala çok ucuz. Zamanında görmüş olduğu zirvelerin çok aşağısında. Örnek borsa çok yükselmiş olabilir ama bu reel bir yükseliş değil ki. Nominal, yani gerçek bir yükseliş değil. Ben örnek bir kafeteryada eskiden bir buçuk iki liraya içtiğim çayı bugün on liraya sekiz liraya içiyorum. Neden içiyorum? Çünkü o yani içtiğim çayın bardağının fiyatı arttı. Şekerin fiyatı arttı. Oradaki iş yerinin, yani bu kahveyi içtiğim, tükettiğim ya da çayı içtiğim yerin e, kira bedelleri iki üç katına çıktı. Elektrik faturaları arttı. E, bu da benim içmiş, tüketmiş olduğum ürüne zam olarak yansıdı. Yani bir çayın bile fiyatı dört katı artmışken şu an borsada yüzde yüz gitmiş ya da yüzde yüz elli, yüzde iki yüz gitmiş bir hissenin fiyatının çok fazla arttığını, uçtuğunu söylemek biraz saçma oluyor. Yani aslında bu artışların yanında, yani enflasyonun yanında şu an ülkemizde yüzde seksen dört, yüzde seksen beş enflasyon olduğu söyleniyor ama bu TÜİK verilerine göre açıklanmış olan resmi veriler. Yani gerçek hayatta e, aldığınız e, peynirin fiyatının yüzde seksen beş arttığını söyleyebilir misiniz? Ya da yumurtanın fiyatının yüzde seksen beş arttığını iddia edebilecek bir insan var mı? Yok. Yani bu e, gerçek anlamda baktığımız zaman yüzde iki yüzlerin daha üzerinde bir enflasyon, yani hayat pahalılığı yaşıyoruz. Belki doğrudur. E, büyük marketler, zincir marketler ya da büyük kuruluşlar belki fırsatçılık yapıyordur. Doğrudur. Ama bizim yaşadığımız, halk olarak, vatandaş olarak yaşadığımız çok daha fazlası. E borsa endeks ne kadar yükselmiş ki, yani yüzde yüz civarları ya da yüzde yüzün biraz üzerinde yükselmişse yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz hissettiğimiz enflasyonun yanında borsanın yükselişi bir şey değil ki.
Yani şu anda yatırım araçlarının içerisinde en iyi kazandıran borsa olduğu için birçok insan borsaya yöneldi. Yeni son bir yıl içerisinde yeni altı yüz bin yeni yatırımcı gelmiş borsaya. Neden geldiler? Çünkü paralarını korumak istiyorlar insanlar, kazanmak istiyorlar. Yani burada da e, şu an e, hükümetimizin, yani ekonomiyi yönetenlerin ve hükümet, hükümetin e, bu e, girişimleri yok yani enflasyonu düşürmek adına herhangi bir çabaları, girişimleri yok yani oluruna bırakılmış durumda ülkemizde enflasyon. Bu sebeple de enflasyon yükselici, yükseldiği sürece borsada yükselmeye devam edecek. E, borsa beş bin beş yüzü geçti dün. E, bugün işte daha aşağılara indi. E, böyle de kapandı. Belki beş bin üç yüze iner, beş bin iki yüze iner ya beş bine insin. Ama eninde sonunda işte borsa yukarıya doğru hareket edecektir. Yani şu anda da herkes e, felaket tellalları e, bağırıyorlar yani borsa düşecek görürsünüz, şöyle olacak görürsünüz, böyle olacak. Ben çok fazla milletin yapmış olduğu yorumlara, düşüncelere bakmıyorum dostlar. Kendi araştırmamı yapıp neden borsanın ya da neden aldığım hissenin yükselmesi gerektiğini araştırıp bu sonuca varmışsam, yükseleceği sonucuna varmışsam gerisi teferruat. Kimin ne dediğinin aslında çok bir önemi yok. Benim borsanın yükselmesine dair ya da aldığım hisselerin fiyatlarının artmasına dair geçerli sebeplerim var. Sizlerin de olsun dostlar. Yani e, böyle onun bunun söylediği işte e, girdiniz yirmi gün zarardasınız, işte bu hisse beni mahvetti. Bu bakış açısı da yanlış. E, ben de giriyorum, ben de kimi zaman burada yorumlama yapıyorum. E, portföyüme ekliyorum ve o hissede gerektiği kadar zararda bekliyorum. Örnek verelim Ege Gübre. Biz Ege Gübre'yi altmış üç lira fiyatından aldık. Belki nereden baksanız yirmi yirmi beş gün bizi zararda bekletti. O zaman biz bölünmeden sonra almıştık Ege Gübre'yi. O zaman Ege Gübre'yi kötüleseydik, beş para etmez şirket şöyle böyle falan deseydik, küsseydik, zararla o yirmi beş gün içerisinde hisseden çıksaydık Ege Gübre bugün e, en son baktığımda yüz on üç lira civarlarına çıkmıştı. E, işte ben bu artışı yakalayabilmek adına e, bekliyorum dostlar. Zarar mı ettim? Yani ben ona bir zarar olarak bakmıyorum ki. Ben o hisseye yatırım yaptım. E, geri çekilmeler oldu, satışlar oldu. Bazı insanlar uzaklaştı hisseden. E, belki patron da satış yapmış olabilir. Sıkıntı yok. Gitti. E, düşüşler e, bir sona erecek. Bir yerde sona erecek. Neden sona erecek? Çünkü ben doğru hisseye yatırım yaptım. Ben o hisseyi almadan önce her şeyine baktım. üç yüz liralardan o rakamlara geldiğini, bölünme sebebiyle düştüğünü, şirketin mali durumunun çok iyi olduğunu, işte faaliyet raporlarında vermiş oldukları bilgilere baktım.
Şirketin temel olarak ucuz olduğunu da gördüm. O zaman bir sıkıntı yok. Hisse düşmüş çıkmış çok da önemli değil. Ama kısa vadede ben işte bugün gireyim beş bin liramı koyayım, e, yarın on bin lira olarak çıkayım buradan, borsada para dağıtıyorlarmış. Bu da çok yanlış bir şey. Öncelikle sen doğru hisseyi bulacaksın. Araştırmanı yapacaksın. <coughs> Bu hisseyi uygun fiyata alacaksın. Uygun fiyata almana rağmen zarar edeceksin ve o zararı gördüğünde de eğer maddi imkanın varsa, tekrar alabilecek imkanın varsa ortalamanı düşüreceksin, alacaksın. Yoksa da e, ne güzel düşüyor, yükselecek diyeceksin. Çünkü o hisseye inanacaksın, bekleyeceksin. Zararla çıkmayacaksın. Zararla çıktığınız her şeyde borsada elinizdeki sermayeyi tüketirsiniz dostlar. Ben bu aralar özellikle borsada çok fazla düşüş bekleyen, felaket senaryoları yazan çok fazla insan görüyorum. Sosyal medyayı takip ediyorum. Benim borsanın düşmeyeceğine dair geçerli sebeplerim var. Bunları da burada anlatmaya gayret ediyorum. Sizleri seviyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız da like atarsanız seviniriz dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.